Belli bir sapı var ya. Daha yeni bir çeşme sapı yaptık bunlara. Çeşme sapı yaptıktan sonra pompa yok değil yani. Ama şöyle tahmin
Avanos'ta üretim yapıyoruz. İşte herkesin bildiği gibi on binlerce yıldır Avanos'un toprağından, Avanos'un güzel ustaları sayesinde çanak çölmek imalatı yapılıyor Avanos'ta. Avanos Kapadokya'nın inci ilçelerinden bir tanesi. Bizim geleneksel topraktan mamul kaplarımız içerisinde yemek kapları, su kapları vardı ve yıllardan beridir şu gördüğünüz şekilde sebillerimiz vardır ve burada işte özellikle yaz aylarında suyu soğutmada kullanırız ve soğuyan sulardan da kana kana içeriz. Avanos'ta insanlar bu sayede 100 yıl yaşarlarmış. Çünkü tamamen doğal ürünlerden yaptıkları ürünlerde hayatlarına hayat katarlarmış. Tabii günümüz içerisinde bu sebil olarak kullandığımız şeyler gittikçe son yıllardaki plastiğin hayatımıza girmesiyle beraber ilk başta gözden kaçar bir duruma gelmişti ama son yıllarda plastiğin içindeki kanserojen maddelerin etkin şekilde ortaya çıkmasıyla yeni baştan yeni bir sektör olarak Avanos'umuza ekonomisine katkıda bulunmaya başladı. Şimdi artık özellikle gittikçe artan bir şekilde doğal ürünlere olan ilgiyle beraber kanserojen etkiden kurtulmak için insanlar su ihtiyaçlarını bakteri üretmeyen ve durduğu yerde suyu soğutan damacanalarla su ihtiyaçlarını karşılıyorlar. Ve özellikle son 10 günde de bütün siparişlerimiz yaklaşık 10 katı arttı. Artık neredeyse güveç imalatını bırakıp küp imalatına başlayacak durumdayız. Aslında plastik de değil, onun bir adı vardı galiba, değil mi? Yani o kanserojen şeyin bir adı var mı?
Oradan burayı kullanırlar.
Avanos kapısı olarak kullanılıyor bu formun. Avanos kapısı 3 bir bölümü. Orada 5-6 tane özellikle o televizyon yıllarda Avanos'la ilgili çekimler.
Ve emin olun buradan içtiğiniz sularla ömrünüzün geçmiş zamanda kaybettiğiniz son 10 yılını bu sayede tekrar kazanma şansınızı da bulacaksınız. Burada söyleyeceğimiz en iyi cümle Avanoslu ustalar plastiğe karşı diyebiliriz. Bu tamam, bu tür kaplar canlı organizmalar gibidir. Suyu içine koyduktan sonra belli, bakın zaten dikkat ediyorsanız suyun olduğu yerde belli bir süre sonra bu terleme yoluyla içindeki sıcağı dışarı doğru atarlar ve içindeki suyun soğuk kalmasını sağlarlar. Ve %100 doğal bir ürün olduğu için de bakteri üretmesine engel olurlar. Ağzında bir kapağımız vardır. Kapak toz ve kirlerin girmesine engel olur. Eskiden bunları elimizdeki maşrapalarla yukarıdan alırdık. Şimdi son zamanlarda yaptığımız musluklar sayesinde tamamen musluktan su ihtiyacımızı karşılıyoruz.
Oranın sesini aldığının altını tekrar
Şu ya şu.
Ben bunu sessiz verecek diye ben de. Öyle mi? Şimdi uzun zamandır bu İç Anadolu bölgesindeki geleneksel kullanıcılardan sebil olarak sipariş geliyordu. Bunlar iş yerlerine koyuyorlar ve iş yerlerinin girişinde musluklarla susayan insanların su ihtiyaçlarının karşılanmasını sağlıyorlardı. Sonraki zamanlarda özellikle bizim Kapadokya bölgesinin şarapları meşhur. Bazı turistik işletmeler içlerine kırmızı ve beyaz şarap koyarak bunu müşterilerine sunuyorlardı. Daha sonra doğal ürünlere talep arttıktan sonra da ekolojik yaşamla ilgili daha barışık olan insanlar, plastiğe hayır diyen insanlar bunları bize yaptırmaya başlamışlardı. Ama bu tamamen halka yayılmış bir durum değildi. Ama son çıkan haberler dolayısıyla artık neredeyse her eve bir toprak kap girecek şekilde üretimimizi arttırdık. Şu anda 4 tane usta sadece bunları üretiyor ve sadece İstanbul ihtiyacını bile karşılayamayacak durumdayız.
Tabii bizim en büyük özelliğimiz bu %100 el işçiliğiyle yapılan bir şey. İnsanlar evlerinde ve iş yerlerinde kullandıkları küpler tamamen estetik duruyor. Hem doğayla barışık hem de evinizin ya da iş yerinizin bulunduğunuz yerde istediğiniz şekilde dekoratif bir obje olarak da kullanabiliyorsunuz. Bunun onlarca çeşidi var. Kulplusu var, kulpsuzu var, istediğiniz boyda olanı var. Sizin ihtiyacınız nasılsa biz o ihtiyaca göre üretim yapıyoruz.
Takriben 2 yıl önce Kerkük'ten resmi bir belediyeden bir memur geldi ve bu boyutta gördüğünüz bu boyutta ve bu şu gördüğünüz daha büyük boyutlarda 200 tane küp istedi. Ve o bölgede bir gelenekmiş, yıllardır yapılırmış. 200'er metre aralıklarla bu küplerden ve yanına bir topraktan maşrafa kap ve her sabah yoldan geçen insanlar oradan su doldurup su alıp içebiliyorlarmış. Özelliği de çünkü o yöreye özgü olduğu için, sıcak, aşırı sıcak olduğu için ve çok soğuk ve toprak olmasından dolayı çok soğuk tuttuğu için suyu bu küpü tercih ediyorlarmış ve bu devamlı gelenek halinde yapılıyormuş ve şu anda da devam ediyor.
Biz Avanoslu çömlek ustaları olarak bütün Türkiye'deki insanlara sesleniyoruz. Zararın neresinden dönerseniz kârdır. Hiç olmazsa yapacağınız şey damacana, plastik damacana ile aldığınız suyu evinizde topraktan mamul damacanaya aktarın ve su ihtiyacınızı oradan karşılanın. Çünkü bir damacana aldığınızda yaklaşık nereden baksanız bir hafta, 10 gün, 15 gün su yine plastik şişede durmaya devam ediyor. Hiç olmazsa 10 günlüğüne bile olsa hayatınızın bir kısmını bu damacanalar sayesinde tekrar geri kazanabilirsiniz. Ve aynı zamanda Avanos'ta internete girdiğinizde hangi ustaya ulaşırsanız ulaşın, onlar size en güzel şeklindeki topraktan damacanayı yapıp adresinize ulaştıracaklardır.
Tabii.
Bunlar da kazansın.